Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte F C yirmi dörtte gözümüz kapalı e, takım seçmenin e, herhalde dördüncüsü oldu. E, dördüncüsü herkes doksan beş özel bölüm ikiye hoş geldiniz arkadaşlar. Yani evet, uzun bir isim. Ha, e, gözüm kapalı takım seçtim. dört herhalde. dört e, diyelim biz. Her, e, gözüm kapalı takım seçtim dört. Herkes doksan beş özel bölüm part iki. Evet, çok uzun bir e, şey. E, isim. Evet, olayımız şu arkadaşlar. Klasik maça geliyoruz. Ee, isterseniz bunun kıtalara özel videoların videosunu da çekebilirim. Nasıl isterseniz, neyse. Ee, şöyle bir kez açıyoruz. beş saniye boyunca gözümüz kapalı bir şekilde. Şöyle gözümüz kapalı beş saniye boyunca şöyle çeviriyoruz. Mesela şimdi gözüm kapalı diye varsayalım. bir, iki, üç, dört, beş. Evet. İsveç'e geldi. Sonra da aynı işlemi tekrardan e, takımlarla yapıyoruz. Ligleri seçmiyoruz. Aa, evet, yine kaydı bizim şey. Yani bunları takımlar için yapıyoruz. E, milli takımlar geçerli olmayacak. Onu söyleyeyim. Sadece kulüp takımlarıyla birlikte yapacağız bu konseptimizi. Ama isterseniz bunu milli takımlara özel olarak da yapabilirim. Hmm, yani e, ama e-futbolda yaparım. Çünkü tüm milli takımların olmasını istiyorum. E-futbolda tüm milli takımlar var zaten. Şimdi ama arkadaşlar bir de şunu şöyle yapmak istiyorum. Bu bölüm Türkiye'ye özel olacak yani. Türkiye özel. Evet, bölümün adı biraz daha uzadı. Gözüm kapalı takım seçtim. Dördüncü bölüm herkes doksan, herkes doksan beş özel iki Türkiye özel. Evet. Özel kelimesi ağzınızdan hiç düşmüyor. Neyse, hadi yapalım şimdi. Ah. Bizim takımımız. bir, iki, üç, dört, beş. Antalya sarı. Allah kahretmesin. Neyse. bir, iki, üç, dört, beş. Başakşehir. Tamam, kabul ediyoruz. Hmm. Yani gayet güzel bir kadro oldu. Evet, şu an ayarlarımızı yapalım. Profesyonel. Be beş dakika olmasın, dört dakika olsun. Team Management Book'ta güzel, Larson güzel. Bu arada F C yirmi beş çıktı ya. F C yirmi beş de üç bin lira mı ne? Ama yani bana T L çok şey değil mi? Çok bir şey yani gelmiyor. beş bin lira olsa beni ilgilendirmez.
Evet. Ben iki yüz sekiz gol atmışım bu arada profesyonel karşı. yirmi üç kere kazanmışım, o da yirmi sekiz kez kazanmış. Ona iki Galatasaray verilmiş. Beşiktaş'la oynamışım. İki kez Trabzonspor'la oynamışım. O değil de profesyonel bana bin altmış dört tane şut çekmiş. Neyse evet bana koymuş adam.
Welcome everyone on a perfect night for football.
Evet. Şu spikeri kapatalım. Evet. Devam. Maça bunlarla başlasın. Bu arada bu videomuza özel sizlerden beş like bekliyorum. <laughs> Hadi üç olsun hadi. <laughs> Gelecek millet millet elli beş bin ile elli üç bin arasında düşünüyor. Lan Mete Kayı arkadaşlar şey Mete Kayagil çok fazla like istiyor bu arada. Farkında mısınız? Zaten aklıma geldi yani. iki yüz bin like, üç yüz bin like, beş yüz bin like. Ve adam diyor ki beş yüz bin like'ı çok rahat bir şekilde geçebil-, geçebileceğimizi düşünüyorum. Allah Allah. Neyse. Şimdi şu an pasımızı verelim bir kafayla. Van der Streek. Herhalde böyle okunuyor. Streek ya da. Sağ kanattan Erdoğan Yeşilyurt'la geliyoruz. Buksa. Adam Buksa'nın pası Safuri olmadı. Ha bu arada günün sorusuna gelsin. Ee, artık günün sorusuna böyle sormaya başlayacağım. Eskiden yapıyorduk. Şimdi tekrardan yapacağız. Ee, yarın e, gelmesini istediğiniz bir haber yani. Ee, şu oldu, şu oldu diye bir haber. E, gelmesini istediğiniz bir haber olsun. Hmm. Bu arada arkadaşlar evet herhalde dördüncüsü oldu. Ama ya beş de olabilir biliyor musun? Çünkü üç herhalde çektik biz. Aynen üç çektik. Ay, üç tane çekmiştik ya. Ha. Uzun zamandır da video atmıyorum. Hı. Hı. Şimdi On altı adam var şimdi. Yani, güzel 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 hadi. Safuri, Safuri aldı. Safuri onun pası. Van der Streek. Evet. Geliyorlar bak. Abi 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 abi. Of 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 of. Of. Güzelce paslaşalım. Evet şimdi pas. Halusi, Halusi. Van der Streek. Pasını verdi. Saric. Al. Oo, oo, oo.
Başakşehir'in golü. dokuz numara Krzysztof Piątek.
Başakşehir attı abi. Abi bak geliyorlar, hayır. Güzel, gol yemedik, harika. En son çektiğimiz bölümde üç bir mi yenilmiştik? Biz herhalde hiçbirisine kazanamadık. Bu arada arkadaşlar çok yakında oyuncu kariyerine devam edeceğiz. Onu da söyleyeyim. Almanya milli takımına bir çağrıldığım da çok güzel. Evet geliyorlar aman. Evet. İlk yarı bitti arkadaşlar. bir sıfır gerideyiz. İnşallah böyle devam etmez. iki bir. Çevirelim yani. Bade isim mi olur mu? Hı.
Aman. Abi abi abi. Topu alak ya. Arkadaşlar farkında mısınız lan? Şey ekleyecektim. Aa, Paris Olimpiyatlarına bakıyordum. Şey bir ara. Bakalım Paris Olimpiyatları ne olmuş? Baktım Filenin Sultanları elendi. Voleybolda. Ben dedim nasıl bir şey oldu lan dedim. Filenin Sultanları arkadaşlar son zamanlarda formunu kaybediyor ya. Bizim erkek milli futbol takımına dönüyorlar. Yani Allah kaderlerini benzetmesin. <laughs> Lütfen yani. Milli takımdan bir şey olmadı. Yani güzel devam ediyor mu milli takım? Aldığımız galibiyetler doğru dürüst galibiyetler değil yani. Yani maç sonunda illaki bir tartışma çıkıyor ama yani. Ülke içinde. Yok şu şunu yaptı, yok bu bunu yaptı, yok şu şunu yaptı. Bir kere de doğru düzgün maç kazandığımızda doğru düzgün ülkecek sevinelim. Allah e, e, şey milli tak- erkek futbol milli takımıyla kadın voleybol takımının kaderini benzetmesin inşallah. Yani bir ara e, e, FIBA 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 oluyor değil mi? Evet. FIBA, FIFA, FIBA ve FIBA. Oo, bu arada golü çok yaklaşık. E, Bir ara FIBA dünya sıralamasında birinciydik biz yani. Yoksa Avrupa'da Avrupa mıydı o? UEFA oluyor. Avrupa'nın onlarda da yani voleybolda da UEFA yerine UEFA mı oluyor? Yani ben voleybolu çok izliyorum. Ama seviyorum. Voleybol güzel oluyor. Bir ara voleybol oynadı gözlüğümü kırmıştım ya. Son derse girdik. Hadi abi bu arada çok iyi geliyoruz. Ama gol atamıyoruz ya, ona çok üzülüyorum. Aha nereye atıyorsun sen? Yani nereye atıyorsun? Sağ kanada atmayacaksın. Ben sana oraya bir komut vermedim.
Yani ne kadar saçmalık var ses veriyorum. Abi maç maç penaltıları gitsin. Ay şu mazlum ya. Abi hadi hadi. Takım ne yapmaya çalışıyor? Hocam bir şey yok ya. Allah Allah. Sadece adım öldü. O zaman <laughs> bakıyorsun öyle bazı gerek. Hadi abi geliyoruz hadi hadi. Takımdan birazcık ümidi olun. Aha bir verdi. Artık şu ümidimiz kalmadı. Hadi pulsuz yazın. Ümitsizim artık. Evet iki sıfır kaybettim. yirmi dokuzuncu mağlubiyetimi aldım yapay zeka karşı. Settings. Bakın şu kick-off adını düzenleyeceğim. En bir dakika duralım. Bir dakika. Tabii ki kanalın ismini yapacağım. FIFA Ali. Evet arkadaşlar artık <coughs> adımız FIFA Ali. Ama ölmeyeyim yani. Abi. Volta oynayalım mı bir tane ya? Aa. Neyse abi başka bir videoda yaparız. Hadi bay bay. Kanalıma abone olun. Like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Goodbye. Bendesiniz. Bay bay.